Bir önceki videomda size sigara bırakma konusundaki hedef kitlemden bahsetmiştim. Şimdi bu hedef kitleyi karşıma alıyorum ve size soruyorum. Siz sigara içmeyi nasıl görüyorsunuz? Bu bir alışkanlık mıdır? Bu bir davranış mıdır? Bu bir bağımlılık mıdır? Bu bir hastalık mıdır? Hadi gelin bunu bir irdeleyelim. Şimdi sigara içen kişiler bir düşünsünler, kaç yıldır sigara içiyor? Yıllardır sigara içiyorsunuz. Demek ki bu sizin artık kalıplaşmış bir davranışınız oldu. Peki davranışlar insanların hayatına nasıl hükmeder? Bir alışkanlık olarak hükmeder. Yani sigara içmek sizin bir alışkanlığınız. Peki alışkanlıklar ne doğurur? Bağımlılık doğurur. İşte siz sigara içme konusunda bir bağımlısınız. Bağımlılık kısmına nasıl bakacağız? Bu acaba bir olaya, bir şeye bağımlılık mıdır? Yoksa bu bir madde bağımlılığı olabilir mi? Bu bir alkol, eroin, esrar, uyuşturucu gibi bir madde bağımlılığı konumuna gelebilir mi diye düşünmek lazım. Bunu da bir kenara koyuyorum. Bunu da tartışacağız. Peki ortada acaba hastalık gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Biz sigara içenlere hasta gözüyle bakabilir miyiz? Bunu da bir kenara koydum. Evet, şimdi bağımlılık durumunuza bakalım. Evet, bu maalesef bir madde bağımlılığı. Ama öyle bir madde ki yoksulluk şikayetleri diğer madde bağımlılarından çok daha az olan ve en kolay vazgeçilebilecek bir madde bağımlılığı. Neden biz buna madde bağımlılığı diyeceğiz? Çünkü sigaranın içerisinde nikotin maddesi var ve nikotin beyinde belli bağlanma noktalarına gidiyor, bağlanıyor ve o bağlanma noktalarından sonra bir takım nörotransmitter dediğimiz kimyasal hormonlar salgılıyor ve bu vücutta keyif, kişiye keyif verici, kendini rahat hissettirici, güvenli hissettirici eylemlere sahip kılıyor. Kişi kendini rahat hissediyor bu kimyasal hormonlarla, güvenli ve mutlu hissediyor. Tamam. Şimdi böyle bir durumu tetikliyoruz bir sigarayla ve sigara içtikçe bu durumu tetikleyeceğiz. Ve kişi bir tane sigara içince arkasından ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü isteyecek ve artık vücutta bir nikotin seviyesi oluşacak ve bu nikotin seviyesinden sonra o değeri Hep daim isteyecek vücudunuz sizden ve arkadan hep sigara içmek isteyeceksiniz. Demek ki bağımlılık yaratan bir maddeymiş. Bağımlılığı bu şekilde yaratıyormuş. Peki bunu bir hastalık olarak görebilir miyiz demiştim. Hadi şimdi bunu irdeleyelim. Ortada bir nikotin denilen madde var. Beyinde gidiyor, belli noktalara bağlanıyor dedim ve bir kimyasal hormon salgılıyor ve vücutta normalde olmayacak şeylere yol açıyor. Ne yapıyordu? Size mutluluk veriyordu, keyif veriyordu. Aslında ortada bir dengede bir bozukluk yaratıyor. Ortada aslında bir patoloji var. Normalin dışında bir patoloji var. Olmaması gereken bir haz duygusu size veriyor. O zaman ortada bir hastalık var diyebilir miyiz? Deriz, çünkü beyinde tamamen bir bağlantı noktasında gerçekleşen bir olay var. Eğer sigara olmazsa bu bağlantı gerçekleşmeyecek. Demek ki kendimizi bir hasta gibi de düşünebiliriz. Peki, şimdi yola buradan çıkacağız. Ortada bir alışkanlığımız var, davranışlarımız var, kalıplaşmış. Yıllardır bunu yapıyoruz. Yediğimiz, içtiğimizin arasına sigarayı koyuyoruz. Belli ortamlarda sigara içiyoruz, belli kişilerde sigara içiyoruz. Yani bir alışkanlığımız, davranışlarımız var. Sigaradan vazgeçmek istiyorsak bir, o davranışlarımızı, alışkanlıklarımızı değiştireceğiz. İkincisi, ortada bir madde bağımlılığı olduğundan bahsetmiştim. Demek ki o maddeyi almadığımız zaman beyindeki o bağlantı noktaları sürekli doyurulmak isteyecek. Yani beni nikotinle doyur diyecek. Siz bunu yapmadığınız zaman size ters bulgular verecek. Vücudunuza o keyif veren şeyleri, mutluluk veren, özgüven veren duygulardan mahrum kalacaksınız. İşte bu yoksunluk şikayetleriniz olacak. Bunu da gidermemiz gerekiyor. Yani sizin o madde bağımlılığına bağlı yoksunluk şikayetlerinizi de gidermemiz gerekiyor. Peki, üçüncü neydi? Kendinizi hasta gibi görecektiniz. O zaman karşınızda bir hastalık var. Hastalığı tedavi etmemiz gerekiyor. Tedavileri hekimler yapar. O zaman bir hekimden, bir uzmandan yardım alacaksınız ki bu konuda ben sizin her daim yardımcınız olacağım. Peki, sıkıntılı bir durum daha var. Hastalıklar nüksedebilir. İşte eğer günün birinde sigarayı bırakmışsanız tekrar bir tane sigara içerek bağımlısı haline tekrar geleceğinizi, hastalığınızın nüksedeceğini bilmeniz gerekiyor. Evet, ben size bu kısımda şunu söyleyeceğim. Hastalıklar nüksedebilir. O halde hastalığımızı tedavi edeceğiz ve nüksetmemesi için elimizden geleni yapacağız. İşte ben size 1, 2, 3 bu yolda yardımcınız, rehberiniz olacağım. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.